Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere MS sorununun çözümü nedir bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda başka sunucuda maç bulma sorununun çözümü nedir bundan bahsedeceğim. Ve hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Şimdi baştan üst kısmında harita kutucuğu var. Buraya tıklıyoruz. Sağ üst kısımdan ayarlar kısmına geçiyoruz. Sizde bu özellik kapalıysa aç kısmını seçiyorsunuz. Birinciyi Türkçe olarak ayarlıyorsunuz. Kutucuk sizde bu şekilde gözükecektir. İlk defa özelliği açıyorsunuz. Burayı da tik şeklinde getiriyorsunuz. Ayarı bu şekilde yaparak kaydediyorsunuz. Bu şekilde ayarladığınızda hem MS probleminiz çözülecektir hem de başka sunucudaki maça atma sorunu da düzelecektir. Bu ayarları yaparak hem MS probleminizi çözüyorsunuz hem de başka sunucuda maç bulma sorunu da çözmüş oluyorsunuz. Kimler bu özelliği beğendi yorumlar kısmında buluşalım. Şimdi müzik eşliğinde hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Günün ilk açılımlarına geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapayım. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aradığınız şeyin başta sonuna Mexaniki yazarak içeriklerime ulaşabilirsiniz. Videoya beğeni atarak benim yaparak destek olsanız sevinirim. Etkileşim desteği için videomu çevrenizde paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi müzik eşliğinde hesabımın günlüklerini açacağız. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.